Arkadaşlar herkese merhabalar. 10. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi 2. dönem 2. yazılı sorularıyla beraberiz. Arkadaşlar bu sorular sizler için özgün bir şekilde hazırladık. Yazılı sonrası yazılınızı nasıl geçtiğiyle alakalı aşağıya yorumları arkadaşlar değerlendirmelerinizi bekliyorum. Hiç vakit kaybetmeden hemen sorulara geçelim. Birinci soru. Mevlevilikte sema neyi sembolize etmektir? Kısaca açıklayın. Arkadaşlar sema dediği Mevlevilikte mutlak kemal ve Hakka vuslat yolu. Hakka vuslat yolunun derecelerini sembolize eder. Yani zaten semada dönmedeki dünyanın dönüşünden hareketle oradan esinlenerek arkadaşlar bir düşünce, bir çıkarım ortaya çıkarmışlar. Mevlevilik yani Mevlana ve Sultan Veled. Mevlana tabii ki Mevlana Celaleddin Rumi ve oğlu Sultan Veled tarafından sistemleştirilmiş bir ekol arkadaşlar. Bir tasavvufi yorum. İslam düşüncesinde tasavvufi yorumlar 12. sınıf arkadaşlar. 2. dönem konuları. Şimdi bu yazılı soruları tamamen MEB senaryolarından esinlenerek arkadaşlar oradan sorulardan hareketle hazırlanmıştır. Şimdi burada Mevlevilikteki semaya ek olarak şunu söyleyebiliriz. Bütün varlığa yeni bir ruhla sevgi için, hizmet için dönülür. Yani buradaki amaç dönmedeki samimiyetle, bütün ruhla, sevgi için, hizmet için dönüldüğünü ifade ediyoruz. İkinci soruya geçelim. Alevilik, Bektaşilik gene bir yorum şekli, tasavvufi yorumdur. Musahiplik ne demektir? Açıklayınız. Arkadaşlar musahiplik birbirini gözetme demek. Başka arkadaşlar yardımlaşma ve sorumluluk hissetme gibi davranışları kazandırma. Yardımlaşma ve sorumluluk gibi davranışları kazandırma amacı taşımaktadır. Amacı taşımaktadır. Şimdi yol kardeşliği anlamına da geliyor zaten arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar burada musahiplik kavramını da bu şekilde sizlere özetlemiş olduk. Şimdi bir diğer soru, Kur'an'da haram kılınan başlıca yiyecek ve içecekler nelerdir? Sıralayın. Son ünite ile ilgili konudur arkadaşlar bu. Bir kere Kur'an'da leş, kan, domuz eti ve ürünleri, Allah'tan başka ilahlara adanarak kesilen hayvanlar, Allah'tan başkasına kesilen kısacası Başkasına kesilen hayvanlar ve şarap arkadaşlar. Bakın yiyecek ve içecekleri söylüyor bize. Bunlar Kur'an'da geçiyor. Hemen diğer soruya geçelim. Sağlık ve tıpla ilgili meselelerden ötenazi nedir açıklayın. Arkadaşlar bu da gene 12. sınıf arkadaşlar 2. dönem konuları. Ötenazi iyileşme umudu olmayan, dayanılmaz acılar içinde kıvranan bir hastanın, olmayan bir hastanın diyelim, kendi isteği veya yakınlarından birinin talebiyle değil mi arkadaşlar? Hayatına son verilmesi. Hayatına son verilmesidir. Yani burada arkadaşlar gördüğünüz üzere iyileşme umudu olmayan bir hastanın tabii ki bu acılarına son vermesi kastı ile yapılan hayata son verilme işine ötenazi diyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen diğer soruya geçelim arkadaşlar. Yine inançla ilgili meseleler, Hint ve Çin dinleri arkadaşlar. Hinduizmin ritüellerinden bir soru var. Tabii ki Hinduizm, Budizm, Konfüçyanizm, işte Şintoizm gibi şeyler görmüş oluyoruz. Şimdi biz burada Hinduizmi, Avatara, Hulul kısaca açıklayınız. Arkadaşlar Tanrı Vishnu'nun insan biçimine girmesi anlamına gelir. Tanrı istediği insanın şekline bürünerek insanlar arasında bulunabilir yani. Tanrı istediği insanın şekline bürünerek insanlar arasında bulunabilir. Bu arkadaşlar hululü açıklıyor. Ve böylelikle yazılı sorularını, örnek sorularını paylaştım arkadaşlar. Hepinize hem YKS sınavında TYT ve AYT'ye girecek arkadaşlar yürek dolusu başarılar dilerim. Hem de yazılılarınızda başarılar dilerim arkadaşlar.